Mustafa dönme yüzünü. Ne olur bir şey söyle, konuş. Biliyorum çok kızgınsın. Anlıyorum. Ben de çok kızgındım. O an öyle söyleyiverdim. Bebeğimize kıyar mıyım hiç?
Bir daha asla bana yalan söylemeyeceksin.
Söylemeyeceğim.
Öyle başını alıp yerlere gitmek falan da yok.
Yok.
Asla. Ama asla elimi bırakmayacaksın.
Bırakmayacağım.
Sonsuza kadar yanımda kalacaksın.
Sonsuza kadar yanında kalacağım.
Karım olacaksın.
<laughs> Ya biz şimdi gerçekten evleniyor muyuz? Ben hala inanamıyorum.
Vallahi ben de inanamıyorum. Kaç erkek sevdiği kadından evlenme teklifi alır ki?
Mustafa.
Ne, yalan mı? Ama çok hoşuma gitti söyleyeyim.
Bir ömür benimle dalga geçeceksin. Belli oldu.
Vay be. Bir ömür seninle olmak. Kulağa çok hoş geliyor.
Keşke annemle babam da görseydi mutluluğumu. Aşık olduğum adamla evlendiğimi.
Onlar buradalar. Seni görüyorlar, hissediyorlar, yanındalar.
Mustafa seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Ayrıca teşekkür ederim.
Neden?
Benden vazgeçmediğin için. Her şey için.